Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızda tekrardan GTA 5'leyim. Şimdi hemen çok uzatmadan şöyle, bu ne? Mini sup. Kaç kilometre diyor? 4 kilometre. Ananın oğlu. Bu kaç kilometre diyor? 2,5 kilometre. Öncelikle buraya mı gidelim yoksa oraya mı gidelim? Hadi buraya gidelim ya, bir şey olmaz. Radyo falan açık mı da tabii sesi gelmez. Oğlum burası şey değil mi ya? Bir dakika. Yani oraya kadar araba süreceğim ben. Ne uğraşacağım o kadar. Şuradan bir tane helikopter çalalım. Geri zekalı bir götüme kadar girme de dönüş alayım değil mi? Sığır boku. Allah senin belanı versin. GTA'da online'daki gibi de değil ki arkadaş. Ha bak, arabanın lastiği de patladı. Siktirin gidin başımdan ya. Bu ne lan? Hangisi bu? Buckingham Swift. Ya arkadaşlar şimdi bunlardan kaçmamız gerek. Allah'tan bizim helikopter hızlı çıktı da kurtuluyoruz ha. Onunki patates çıktı. Bizimki iyi. Daha nasıl gördün arkadaş beni ya? Heh. Geliyor mu gelmiyor. Burada birazcık uçalım. Direkt 3 yıldız olduk anasını satayım. Dakika bir gol bir. Şimdi birazcık soyguna preplerini falan yapacağız gibi duruyor. Aa, onu çalacağız galiba. Ananı avradını bir gidin artık be. Bir gidin artık be. Bir gidin artık be. Ay ananı avradını. Ha şükür Rabbime. Dur oğlum, yanlış yere iniyoruz lan. Aa, bunun ayakları falan açılıyormuş lan. Yeni fark ettim ben.
Karbin rifle dahi. Oğlum o neydi lan öyle? Bakayım. Allah Allah. Hiç benim susturuculu silahım yok mu işin? Oğlum bu ne yapacağım şimdi? Ya insan gibi indireyim ki ben bunu. İlk defa denizaltı çalıyorum. Yo. Oyunu ben daha önceden bitirdim ki. Bir şey olmaz.
Floyd, I've got that submarine we
Ne taraftan gidiyoruz lan? Ha buradan. O zaman şuradan şöyle gitmek daha mantıklı.
talked about. You gotta help me store it for a few days. Floyd, don't go quiet on me or I'll come around and I'll, well, we both know what I'm talking about.
Ya bu ne iğrenç. Ne marka bu? Submersible.
Right.
Ne iğrenç bir alet arkadaş ya.
Western
Ay anana uğradım.
On my way.
Look,
İçeriden bir bakalım.
to bring you around the
Bu ne oğlum, burada millet şey yapar ha.
What's this? The Union man doing an honest day's work?
Kapalı alan korkusu yaşar.
There's nothing honest about this, sir. But this is a dishonest day's work. If ever I...
İyi bunda radyo yok.
Hey, we're not hurting anyone.
No, but no one except whoever owns that submarine.
Oğlum buna para mara ver. Yok ya, neyse boş ver.
Do some research on Merryweather Security Consulting, friend. They'd be on trial for human rights offenses if the U.S.
Bu da One Man Army havasına giriyor lavuk.
government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian.
Trevor. İşte.
They're immune from prosecution.
Balina mı var lan orada?
They behave like they are. Murdering, stealing, high on power guns and anabolic steroids.
Yoksa bundan mı geliyor ses?
Lucky bastards.
Zemine çok yaklaşınca.
That stuff.
Oh, you're right.
Derinmiş ha burası da, fazla şey değil.
You don't. Merryweather are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the poorest and the neediest. So we are going to enjoy shitting on them.
Yunus falan vardır lan.
Oh, great. I look forward to that.
Okay, well that's more like it.
Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Şuraya takıldık ya.
Yine borusu lan. Şeyi borusu. Adı neydi ya? Azerbaycan Türkiye şey miydi? Bir şeydi, adını unuttum. Tamam, doğru gidiyoruz. Hadi bolumuzdan. Ya bu ne iğrenç bir alet arkadaş, hızlandı. O ne oğlum ya? Bu ses ne ya? Neyse. Batık konteyner mi var ne varsa. Pasifik Okyanusuymuş burası. Vay anasını satayım. Neler daha öğreneceğiz acaba? Burada ne var lan? Ha, gördüm şimdi. Uzaklıkta bayağı. Bunun hızı hiç böyle sabit mi bunun hızı ya? Tepeye doğru bir çıkayım bakayım. Ne iğrenç bir alet arkadaş ya. Hiç beğenmedim ya. GTA Online'da da Kraken midir nedir öyle bir şey vardı.
Floyd, you there?
Yes, sir. I'm on the crane. The surface, and I'll bring you shoreside.
All right.
Geldim, alın beni hadi. Dangalaklar hadi. Bakayım. Allah kahretsin. 8 dakika olmuş, biz daha şey yapıyoruz. Neyse geç bari satayım.
It's just down the road. Los Santos, past the shipyards.
Neyse. İyi kamyon ha. Kamyonlar arabalardan hızlı gidiyor anasını satayım. Jete kalkıyorlar.
Is that sub covered properly?
It'll be fine if we just get there.
Are you being short with me?
Senin sesin, solun, tipin, ananı avradını ne mal bir adam abi ya.
No, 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 sir. I'm certainly not being short. I'm just not used to this kind of pressure.
If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
I didn't turn anyone on to anything.
Of, güzel makas attık ha. Hem de arkamdaki yükle.
You threatened and cajoled and tricked me.
You don't want to cut? Just walk away.
I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home.
Deborah's home. No cut for you, no cut for Deborah.
You can pull up.
Tamam.
You're sure it'll be okay there?
Bir araba maraba bulsak güzel olur.
All right. If you're wrong, I'll eat your sweetmeats. Now get out of here.
Ha bu senin araban mı? Oğlum başka araba da yok ha. Ya ama ben nereden gideceğim şimdi? Araba var. Şu ortadaki daha iyi Mustang'e benziyor. Zaten Mustang anasını satayım. Şu Barry'e gidelim. Barry kimse artık. Barry mi Barry mi? Böyle araba mı çalınır? Çalınır. Sığır. Ha gene büro. Büro benden bir şey istiyor. İçi de çok eski oğlum bu arabanın. Dışı yeni, içi eski. Ama fena araba değil. Güzel araba, beğendim. Hızlı gidiyor. İyi iyi.
Whoa, ho!
İyi. Allah belanı vermesin. Neyse şu arkadaşın, neyse büronun görevini yapalım. Beri'yi siktir edin. Büro daha önemli. Büro her zaman için daha önemli büro. Çekilin oğlum, çekilin oğlum. Acil durum vardı.
Wait.
Ses şimdi senin çenenle uğraşamam. Gerizekalı. Galiba soyguna başlayabiliriz gibi gözüküyor. Neyse. Soygun da başka videoya kalsın. Ne diyeyim artık. Çekilin lan. Sesi iyi lan. Hem mi bu araba? Yo, hem motoru yoktu bunda. Hem motoru yok. Ama arkasındaki şu logoyu göremedim. 460 bir şey yazıyor galiba. 450 mi 460 mı?
Fuck this is bullshit. We handled your little immigration problem, whatever the fuck it was. We're straight.
Oh, absolutely. Yeah.
Selamun aleyküm.
He killed people, he tortured people, committed a litany of other crimes.
Bunlar burada toplaşmışlar. Gene bir şeyler yapıyorlar.
Oh, we're so straight, you and me. We're arrows.
They
Here's Trevor.
Great! Looky, looky, huh? Bunch of government
Let's play ne lan? Bu kadar mıydı lan bu görev? What the fuck? Bu kadar mı oğlum bu görev?
O zaman direkt heist'e mi geçelim? Arkadaşlar hemen bir şeye bakmam lazım. Kayıt devam ediyor, tamam. Hadi bu beri neymiş merak ettim ya.
All right, guys, a few more details. We'll need boiler suits and masks for this job.
Ya tamam, bakarız onlara. Gene heist ekipmanları alacağız ha.
Lucky miss!
Hallederiz de çok görev var be. Bakın arkadaşlar şu anda şurada bakın yeşil yazıyor. Pardon, yeşil yanıyor. <laughs> Kırmızı yanıyormuş. Neyse, yeşil yanıyordu. Ben gördüm az önce. Bu öküz yola atlıyor. Suç bende değil. Suç onda. Öküz gibi adamın önüne böyle kırılır mı? O adam zaten hızlı geliyor. Nasıl dursun? Bu beri o şeyciyse sakın ya, hiç yapmama görevi. Gerçi o soru işaretli olan. İlla ki vardır bir düzenek. Biliyorum bu bize bir şey koklatıyor ya. Aa tamam, şuraya hemen gelelim o zaman. Soygunun şeylerini yapmaya başlayabiliriz. Allah belanı, kaza yaptım. Hiç uğraşmaya gerek yokmuş.
That is beyond annoying.
Çekil öküz. Ha, bir tane daha sığır var. Yola. Bu boiler suyu alacağız. Hemen. Ondan sonra direkt bu Merryweather soygununa geçebiliriz.
Jeez, you look like you've been in wars.
Buna buna buna. Tamam.
All quality merchandise, I can personally assure you of that.
Bakın 9 saniyede halletmişiz. Şunu şöyle hemen bas bas bas. Premium Deluxe. Bu piç burada mı lan acaba? Neyse.
Yes, Tata. I gotta get my eyes checked.
Aldık artık, daha ne şey yapacağım bu Trevor'ı. Cidden bu Trevor'ın altındaki araba berbat bir araba ya. Yani oyundaki karakterin niye ana arabası böyle bir araba olur ki? Daha iyi bir şey olamaz mıydı? Mesela Franklin'inki. Lan hadi bu adam deli karakterli. Impala mimpala verin oğlum bu adama ya. Bu ne oğlum? Bu araba nedir ya? Havanı yok oğlum arabanın. Adama çarptık lan yanlışlıkla.
Impala mıdır, Chevrolet Bel Air mıdır? Ona benzer bir tane araba verin işte, kakalayın bu adama ya. Buna basit düzenek arabalar yakışır. Bu araba ne oğlum ya? Berbat, iğrenç tipli bir araba ya. Öyle bir araba görmedim abi ben ya. Direkt soygun galiba bu. Hemen.
You're looking good.
Yeah, that.
Wait, Floyd! Hey, you guys, I'm expecting company, all right? Want this place clean.
Hala temizleyememiş mi bu sığırlar bu evi?
Wade, you tidy. Hurry it up. We need some transport, don't we?
I'm coming, man.
Ve evet, soyguna başlıyoruz. Araba nerede lan? Ya binek buna. Gel Franklin gel. Gel dayı gel. Gel gidelim dayı.
I'm dropping you on the Port City side of the Miriam Turner overpass, all right? Almost forgot. Here's the rifle with a thermal scope.
Almost forgot. I was kind of sold on like a well-organized job, planned out, with Lester's weird eye for detail.
I got an eye for details, kid. Little details like your brick of blow being drywall.
Bas bas bas.
Okay, man. I'm grateful for that, dog, but buying cocaine is a whole different thing from sinking a container ship
Burada mı? Allah Allah.
into a harbor.
Neyse.
Not really, kid. It's all about what's inside.
Cool, so what's the thing, man?
I don't know what it is, but I know it's important.
Dayı gene şu iğrenç arabayla yoldayız ya.
You heard of Merryweather?
Allah belanı vermesin ya.
Yeah, vaguely.
Merryweather Security Consulting, the company our government uses to fight its wars and protect its shady interests all over the planet.
They're the army?
Dörtlü yaktık şöyle.
They're like the army, only they're private, so they cost more.
Arabanın fren lambası dörtlüsü anasını satayım. Böyle bir düzenek olamaz ya.
Anyway, they've just been cleared to take government contracts on U.S.
Bari alttaki olsaymış. Hani şöyle far şeyi olarak yanacağına.
soil. And what's one of the first on the list?
This container at the port?
Exactamundo!
Bu neyse ya.
So it's gotta be valuable, right? Anyway, it doesn't matter, because your job is not to understand.
Arabanın ön farları yok. Biz de uzunları yakıyoruz.
It's to shoot at people who try to stop us.
Bir şey olmaz, uzun far her zaman daha iyidir. Bakın arabanın içi bile aydınlanıyor. Öyle bir uzun far yani.
I'm stopping the car in the median here. Head to your shooter's nest and call Mike.
Okay, man, sure.
Mal oğlu mal bana çarpıyordu az kalsın. Burası değil mi? Aynen.
Shit.
Hey, dog, I'm in position. Let me know when you're ready.
All right, F, I'm in position. Damn, that's a long way up. So make sure I don't run into any trouble when I get there.
Bizimkiler şey yapmış.
Fucking Trevor.
Michael abimiz operasyonun şeyinde.
All right, I got you, homie.
Tam içinde ha.
Hey, yo, there's two guards. These are bad dudes, right? From what I read about them, yeah. They ain't no peace workers.
Dur lan, zoom'u nasıl yapıyorduk? İkisini birlikte vurdum.
It's clear, man. Climb aboard.
Things I do for old friends.
Hadi be dayı, hadi be dayı. Şu ara sahneleri geçemiyor muyum acaba?
T-pick 4 spots for the bombs. Keep an eye on me, okay?
Bu nasıl bir soygun ya?
They guarding that ship in numbers, man.
First bomb, ready to go. I'm moving up to position 2.
Şu silahımızı çekelim hemen.
Hey, do this quick, man. I don't know how much backup they got below deck.
I can do it quick or I can do it right, okay?
Take him out, man, now.
Oğlum elim ayağıma dolaştı. Nasıl şey yaptığımı bilemedim lan. Buradan gitmek daha doğru olur diye düşünüyorum. Hemen olmadı mı?
SP's clear on deck. Look.
Hey, you got a clear path.
O zaman
Plant the bomb.
la oğlum,
Second charge set. 2 to go.
No SPs at present.
Hey, if this is Trevor's thing, why ain't he doing any of the wet work?
amanın oradan adam geliyor.
'Cause he's screwing around in a submarine. I don't know how we got roped into this shit.
If he sees me, this is gonna get a whole lot more difficult. Looks clear. Rig the bomb.
Hey, third bomb's in place. Last one needs to go inside the ship.
Hey, come over to my side of the ship. I'll clear the entrance for you.
Tamam. Sessiz.
Way in's a level above you.
Oğlum oyuna odaklandım lan.
Door's here.
Get back to where I can see you soon as you can.
I'm not gonna
Tam Franklin'e geçmişim sanırsam.
Are you okay, man? You gotta go. Bunch of guys in Port City, they caught me on the bridge, man. I clear as many as I can from the front of the ship.
Ay Ananı.
Lay down fire!
This ain't cool, man.
Vuramıyorum elemanı. La oğlum sık.
I'm planting the charge. Okay, do it and get out of here.
Oğlum diğer taraftaki ne onu vurmamışız ya. Aa şimdi onu da vurduk.
Shit, what's that? There's an attack chopper coming after me, dog. Damn, this is screwed. Stay calm. Shoot it. You'll be fine. That's twice I had one of these scary-ass choppers on me, man. The FIB and Trevor Phillips is bad news. Chopper's down. Awesome. I thought that was it for you, kid.
Oğlum bu nasıl yere yüzüyor? Evrim döndü lan.
I'll clear the area around the ship. Hey, you got some space outside the ship.
Tamam.
Okay, I'm coming out. Top deck. Soon as I'm clear, we blow the bombs.
Tamam.
Go, man, I got you. I'm going down these stairs. Guy follow me out of the cabin. Guard! You're clear. More guys!
Tamam. Iska geçti.
I'm covering you. Keep moving. Stern of the ship! More guys!
Oğlum ben size Michael Baba'yı yedirir miyim lan?
It's clear. Here I go! I'm making a run for the north side!
Atla atla baba atla. Ha.
Shit! Shit, I'm clear! You can blow the charges! That's on your cell, man!
Telefon, ha, kontakt.
Get away from the ship!
Detone.
They going up!
Deniz'i arıyorduk yanlışlıkla. Ha tamam. Vay güm. Aha gemi batıyor lan. Filikalar milikalar düştü an yere. Ne güzel ne güzel.
Here we go.
Allah belanı.
I'm in the drink, T. Where are you at?
Not far out, so you better find this thing quick. The scan eater dive gear will be reading its signal.
Okay. What sort of signal's it giving off?
The kind that gets crazier the closer you get, find it. I'll come in and pick it up.
Oğlum burada kaç tane şey var? Ha bulduk. Bu.
Yeah, it's it. I found it.
Dayı gel al bunu ya. Ha ya anan. Yine bu iğrenç şeyi ben mi kullanacağım ya?
Okay, incoming.
Hey, what is this thing? It looks kind of sinister.
If we knew what it was, it wouldn't be top secret or very valuable, would it?
It ain't doing anything to the water, is it? I'm swimming around in this.
Well, it could give you powers, turn you into impotent rage. <laughs> Nah, just take a shower after, you'll be fine.
How did I let myself get talked into this?
There it is.
Neredesin lan?
I'm grabbing it.
Michael Baba.
Hey, go easy with that thing. No telling what it can do.
Nerede oğlum bu şey?
Hey! I'm swimming here! Oh! You wanna hump me with that thing? Back off!
Hey, you got arms on that submarine. Just drive up to it.
No leaks.
E, dur lan şimdi anladım.
I don't think.
Aa X'e bastım mı batıyor lan. Yeni fark ettim.
So,
E tamam o zaman doğru yapıyoruz.
Yeah, you're done. Team's meeting at Pier 400 for a debrief. Beers are on me.
I'll stay for one.
That's what you always say.
Yeah, well, I mean it now.
Floyd, come in. I got the package. Are you at the dock?
Sir, yeah, I'm here. I heard gunshots and explosions.
Keep it together. I'll be there soon.
Oğlum bu adamlar zamanında daha beterlerini yaptılar lan. Direkt doğrudan polisle çatıştılar anasını satayım. Bu mu koyacak bunları? Gemi memi batırıyorlar yani alt taraf. Ne olmuş yani? Şöyle kaldıralım burnunu. Ya bu gece gece yapılacak bir soygun değil. Keşke gün yüzüyle yapsaydık. Daha güzel olurdu.
Floyd, I'm coming in. Get the crane ready.
Bas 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 dayı bas dayı bas dayı.
Here I am.
Tamamdır. Soygunu hallettik.
Geç. Aa tamam, çok güzel. Kupa da kazandık. Bu ne oğlum, 20 milyon şey almış. Biz niye şey yaptık lan o zaman? Bana bir araba bulsanıza. Araba araba araba. Kaç dakika olmuş videomuz? 28 dakika. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi arabaya doğru gideyim de ben. Böyle videoların devamı için... Aa bak gene Mustang ha. Böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.